Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Girişim Elektrik Sanayi Taahhüt A Ş'den iki yeni, yeni iş ilişkisi ayrıca e, sözleşme imzalaması toplam seksen altı milyonluk e, bir sözleşme imzaladığını duyurdu arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman yapılan açıklamada şirketimiz sekizinci ayın on dokuzu iki bin yirmi bir tarihinde Sincan Cezaevi tarafından düzenlenen iki bin yirmi bir işte, e, ihale kayıtlı oldu. E, altı bin sekiz yüz kilowatt enerji gücünde şebekeye, e, bağlı güneş enerji santrali kurulumu yapım işi ihalesine katılmış olduğu daha evvel kamuoyu ile paylaşılmıştı. İlgili ihale kesinleşen kararına istinaden sözleşme imzalamıştır. İmzalanan sözleşmenin bedeli vergiler hariç arkadaşlar otuz beş milyon iki yüz yirmi üç bin, e, olarak belirlenmiş. İkinci anlaşma ve sözleşmelere geldiğimiz zaman şirketimiz ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı Şanlıurfa Organize Sanayi Bölgesi Müteşebbis Heyet Başkanlığı arasında Şanlıurfa üçüncü kısım ilave alan birinci etap alanına ait Y G A G elektrik şebekesi yapım işi ve Şanlıurfa O S B üçüncü kısım ilave alan birinci etap alanına ait Y G A G elektrik şebekesi yapım iş işleri kapsamında kırk üç milyon altı yüz on bir bin ve sekiz milyon yirmi dört bin, e, olmak üzere toplam elli bir milyon altı yüz otuz bin otuz altı bin, e, T L'lik tutarında iki sözleşme imzalanmış ve yer teslimi gerçekleştirilmiş denmiş arkadaşlar. Bu anlaşmalar da arkadaşlar baktığımız zaman yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerine etkisi ciro ve karlılığı olumlu yönde etkileyecek, toplam seksen altı milyonluk sözleşme imzaladığını duyurdu arkadaşlar. Peş peşe yapılan iki açıklamada. E, kamu platformunda bunu detaylı olarak da inceleyebilirsiniz. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.